Geldiniz. Ee, videoyu sessiz açmak zorunda kaldım. Çünkü Aras ve yani Lulu ve Robert uyuyorlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi şöyle biraz ileriye gideceğim. Evimi düzenleyeceğim. Çünkü bakın benim evim o kadar dağınık ki. Çünkü niye biliyor musun? Hani çocuklar doğdu, onları büyüttüm falan. Evi hiçbir şey yapamadım. O yüzden bu benim çok canımı sıkmaya başladı. Artık bir eve bakınca bakar mısınız? Anladım ki çok sıkıntı bir ev. O yüzden e, ben de dedim ki madem evimi değiştireyim, arkadaşlar da görsün. Ev turu çekmeme gerek kalmasın. Zaten bu video ev turu gibi bir video. O zaman e, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. O zaman videoya geçelim. Şimdi ben ilk yukarı kattan başlamak istiyorum. Evet şimdi ay çocukların odası bilmiyorum değiştirir miyim? Şimdi ilk önce burayı değiştireceğim ama. Ee, şimdi buraya çocuklara bir oyun alanı yapmak istiyorum. Çünkü ben bu evde tek yaşıyorum diye hiçbir şey yapmamıştım buraya. O yüzden e, çocuklara bir oyun alanı yapmaya karar verdim. Bu arada asla Toca Life Queen veya Toca Life King gibi şeylerden e, şey çekmiyorum. Yani onu sanmayın, yani çektiğimi sanmayın. Zaten çekmem de yani çektirmem. <laughs> Böyle bir alan yapacağım. Evet çocuklara. Şöyle. E, ve buraya da böyle bir halı koyacağım. Çok tatlı. Ben bir de şeyle de uyuyor. Kaydırakla da uyuyor. Bakın. Şimdi e, buraya bize bir oturma alanı yapacağım. Bence bu koltuk iyi ya. E, masa sığarsa çok iyi olur buraya ya. Çünkü masa çok güzel olur buraya. Çok yakışır da. Şöyle biraz yapsak olmuyor mu? Arkadaşlar sesler geliyorsa çok özür diliyorum. Ee, dışarıdan sesler geliyor yani bizim evden değil. Ee, ben burayı yapıp geliyorum. Burası çünkü bir sıkıntılı. Evet ben gene videoyu başlattım ve böyle bir alan yaptım. Bence güzel oldu. Şu ağacı ekledim arkadaşlar. Yani bakın şuradaki ağacı ekledim. Ya dışarıdan sesler gelmesin abi. Ay çok kötü oluyor o zaman video. Neyse şimdi burayı çok boş bıraktım ben. Şimdi ıı, bakalım. Burayı ne yapsam ki? Buraya hiçbir şey yapamam ki ya. Ben çünkü çok dar alan hem de. Ben bir komodin mi koysam buraya?
Ee, şöyle bir komodin koyacağım. Ee, başka buraya telefon mayası falan koyarım herhalde. Bir de çiçek de ekleyeceğim. Şu çiçek benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu ekleyeceğim. Halı eklesem mi? Halı çok fazla durmaz mı? Böyle sade ve şık bir halı istiyorum. Bu bence iyi durdu. Evet, şimdi bizim odamıza geldik. Bu makyaj masasını atmayacağım. Bunu şöyle yerini değiştireceğim. Çünkü o kadar düzenledim yani. Bunu ben, ben bunu çok severek kullanıyorum ama çok hayvanlarım yatmıyor ya. Neyse, o, yani bir şey olmaz. Şunları atacağım. Tamamdır. Şimdi yatağı tam ortaya alacağım. Şöyle. Bunu da şöyle alacağım. Evet. Ve bu yatakları da şöyle alacağım. Ve bu buraya da kıyafet dolabı yapacağım. Çünkü kıyafet dolabı ayrı olması biraz ne bileyim ya. Hem çünkü biz bir büyük bir aile olduk ya artık. O yüzden bence o odayı farklı bir şeyle değerlendirebilirim. Mesela çalışma odası gibi. Bakın burası çalışma odası olsa burası ne olacak? Burası misafir odası olsun ama misafir odasının yerini değiştireyim bence. Burası misafir odası olsun. Ee, hemen şöyle ben bu tarz dolaplardan istemiyorum. Ben şu tarz dolapları daha çok severek kullanacağım. Yani kullandığım bir dolap oldu. Ay bir de aklıma bir şey geldi. Böyle çok sade duruyor ya. Acaba dolabı şöyle mi alsam? Buraya şöyle bir şey mi koysam? Ya da böyle bir şey. Ay çok güzel olmadı mı? Burayı şey gibi kullanacağım arkadaşlar. Bakım ürünlerim koyma yeri gibi. Bir de şöyle bir şey koyacağım. Çok tatlı oldu. Buraya da aa, iki tane aynı çok saçma olur ya. O yüzden böyle yakından bakmalık bir aynalar koyacağım şöyle. Şimdi buraya da bakım ürünleri falan filan koymak istiyorum da. Şimdi bakım ürünü şunu koyabilirim. Daha da koysam, koyarsam şunu koyarım. Ay bu çok güzel kokuyor. Çilek kokuyor. Çok tatlı. Evet, bir de Ares uyuyor. Ee, ve şimdi burayı, odayı değiştireceğiz ama içinde kıyafetler olduğu için ilk bir kıyafetleri bir kaldırmak istiyorum. Ee, şöyle.
Tamamdır. Bir de şunları da kaldıracağım. Burada benim çantalarım var. Bir sürü. Ee, burada ne var? Bornozlarımız var. Bornozlarımızı ben şeye koyacağım ya. Banyoya koyacağım. Alttaki banyoya koyacağım. Ee, şu an bunun şeyi asansöre koyacağım, bir dakika. Hemen şunları yerleştireyim. Arkadaşlar ben yerleştirip videoyu açayım. Evet, ben hepsini yerleştirip geldim. Bu şekilde oldular. Ee, buraya da kameralarımı falan yerleştirmeyi düşünüyorum. Artık kamerayla video çekeceğim çünkü. Öyle, öyle karar verdim. Şunu koyacağım. Bir de yeşil var bir tane. <gasps> Ay, bilgisayarı da koyacağım. Çünkü çocuklar daha küçük olduğu için bilgisayarı kırabilirler. O yüzden. Bu Ares Bey'in telefonu. Bu da benim telefonum. Aşağıda bir tane daha telefonum var. Onu atacağım. Aşağı katı da düzenleyeceğim burada. Hepsi sığar mı bu videoya bilmiyorum. Ya da sığmazsa da iki part yapacağım. İkinci part yani. Bu bornozları aşağıya götüreceğiz. O yüzden şöyle şeye koyacağım. Asansör boş kalsın, sade kalsın bence. Puf falan koymayacağım. Evet, bütün şeyler bitti. Şu avize kalsın ve şu halı kalsın. Şimdi burayı edit... Ha, hayır. Misafir odası yapacaktık. Misafir odası yapmam gerekirse buraya eşyalarını koyarlar. Çok fazla bir şey koymayacağım zaten. Ee, şöyle bir tablo bence buraya yakışır. Ev büyük ya. Sonra yatak olarak da şunu koyarım ya. Bu yatağı çok beğeniyorum ama bu odaya bu yatak yakışmaz mesela. Ama şu yakışır mı bilmiyorum. Yakıştı mı? Ay çok siyah ya. Çok siyah şeyleri sevmem. Aşırı siyah sevmem. Ama biraz grimsi bir şey olsa severim de. Buraya mesela bu yakışmaz hani. Öyle demek istiyorum da. Ama şöyle bence yakıştı ya gibi. Sonra buraya insanlar bir şey koyar falan filan diye böyle bir şey koyarım. Evet, misafir odası bu şekilde. Burayı editleme odası yapacağım. Ama bir dakika. Şöyle iki tane avize. İyi. Evet, editleme odası. Editleme odası değil, bilgisayar odası, oyun odası düşünelim gibi düşünelim. Ee, şimdi şöyle, ben zaten video yani Tokatuber olmadan önce bakın böyle yapıyordum.
Bakın şimdi. Bunu böyle birleştiriyorum. Ve oluyor. Bence çok güzel ya. <laughs> Bana göre çok güzel. Ee, şöyle bunu şöyle koyayım. Şimdi bilgisayar koyacağım ya. O yüzden boş bıraktım. Ee, buraya hani biraz da renk odası gibi düşünelim. Böyle renkler. Ee, sonra buraya gelelim. Burada da bilgisayar. Bilgisayar. Ee, bu şekilde. Ve sesimin iyi gelmesi için de bir tane mikrofon koyuyorum. Şöyle koysam. Biraz geriye getireceğim. Ondan sonra şöyle koyacağım. Ee, başka oğlumun oyun konsolunu koyuyorum. Ee, bir de Ares'in. Sonra bir de kitap, kalem falan filan bakalım. Çocukların okuma kitaplarını koyacağım. Ve böyle marker mıydı? Öyle bir şeydi. Ee, bunları çocukların odasına koyacağım şunları. <laughs> Ee, böyle bir şey koyacağım. Ondan sonra kitap koyacağım. Böyle ee, üç tane böyle üst üste. Bir de üç tane bir tane daha üst üste olursa mük olur. <laughs> Mük olur. Bunu da şöyle koyuyoruz. Evet. Ve editleme odası da bu şekilde. Bir de şey unuttum ya. Bir şey unuttum. Sandalye koymayı. Buraya bence daha çok bu yakışır. Çünkü hep kızdan gidiyoruz. Şunu atalım. Evet. Bence bu yakıştı. Ee, buraya da bir tane sandalye koymak istiyorum. Gözüme çok boş geldi çünkü. Çocukların odasına gelelim. Çocukların odası bence gayet iyi ama bir şey dedim. Bir de onlara böyle çok sade kaldı. Benim gözüme çok sade geldi. <laughs> O yüzden oturma yeri falan yapacağım. Şöyle iki tane koyacağım şöyle. Ve masalarının üstünde de az önceki dediğim kağıtlar olacak. Ay, bunları ben çok seviyorum ya. Mükemmel. Ee, ben bir odayı yapıp geleyim mi? Çünkü bulamadım. Evet, ben odalarını yapıp geldim. Tek masa ekledim. Bir de oyuncaklar falan ekledim. Yani şu oyuncak mükemmel değil mi? Yani Toca Boca'nın getirmesi aşırı iyi olmuş. Bakın üst kat bu şekildeydi. Ee, şimdi gezdireceğim.
Evet, üst kat bu şekildeydi. Bence üst katı çok güzel yaptım ya. Şimdi birinci kata inelim. Ee, birinci... Evet, ben alt kata geldim. Ee, şimdi burayı değiştireceğim sanırım. Çünkü başta burası iyi demiştim sanırım. Videoyu başlattım mı başlamadım pek emin değilim ama. Ee, ya burayı yapıp geleyim çünkü burası çok uzun olacak. Evet, ben girişi yapıp geldim. Giriş bu şekilde oldu ama bu süpürgeyi nereye koyacağım bilmiyorum. <laughs> Yani e, baş köşede dursun bence. Şimdi bunu şöyle koyacağım. Bunu da şöyle koyacağım. Ee, anahtarları şöyle koyacağım. Çünkü burasının sade kalması güzel bence. Şu anahtar görünüşünden dolayı beğeniyorum. <laughs> Evet, alt kat şurayı hiç değiştirmeyeceğim. Şu bölmeyi hiç değiştirmeyeceğim. Çünkü orası bence güzel. Hep çocuklar için mi bir yer yapayım? Evet, buradaki telefonlar artık yok. Bu Ares'in telefonu olabilir. E, mutfağı da hiç değiştirmeyeceğim. O kadar yapmışım yani. Bu benim kahve köşem şurası. Kahve köşesi. Daha yeni yapmıştım zaten orayı ben sanırım. Burası editleme odasıydı ama şimdi editleme odası yukarı olduğu için, yukarıda yani olduğu için e, şimdi bunları atıyoruz. Evet. Şimdi evet, asıl konuya geldik. Burası ne olacak? Hmm, bir düşünelim. Böyle oturma odası olur mu? Böyle televizyonsuz falan. Olur bence. Evet, yapalım o zaman. Dın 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 dın. Şarkı. Ay, bu halıyı çok beğeniyorum. Çok tatlı geliyor bana ya. Neyse. O yüzden o halıyı koydum. İki tane bu çiçekten koyacağım. Ay. Tövbe tövbe. Ya niye değişiyorsun? Ay atma. Heh. Burayı biraz sade mi bıraksam diye düşünüyorum ama. Yani böyle bıraksam da çok sade olur. Ve orta masası koysam. Bilmiyorum ki. Şöyle böyle. <laughs> Bunu koysam efsane olur.
<laughs> Ay gözüm yaşardı. Evet. Ay. Estetik duran bir şey istiyorum. Estetik duran şu var ya. Şu çok estetikli duruyor bence bana göre. Evet, ben bunu seçiyorum. Bir de orta çiçek mük olur. Ortaya çiçek koydum. Ya tam orta olmuyor ki. Heh, tamam oldu. Tam orta değil de. Hani burada niye kaç tane bornoz var diye sorarsanız sormayın. Şimdi buraya da koyduk şöyle. Heh. Şimdi bornoz getirmiştim ya ben. Şu çocukların bornozunu koyacağım tek. Şu, bakın. Şunu atacağım. Şu bornoz bir değişik, bakın, görüyor musunuz? Çocukların bornozu ve Ares'in bornozu. Bir de şunu koyacağım. Şöyle. Evet, bu kadardı ve buraya bir tane krem koymuştum. Şimdi çocukların şampuanını koyacağım. Bakın bu Ares'in şampuanı. Bu da Ares'in. Bunların ikisi de benim. Şimdi çocukların şampuanını koyacağım. Çocukların şampuanı çok dar değil. Evet, koyup geliyorum ben. Koyup ya da ben videoyu durduruyorum ya. Boş ver. Şu anda. Ee, bir de şunu koyacağım. Bir de şunu koyacağım. Heh. Oldu. Evet. Videom bu kadardı. Ee, beni hala bana hala abone değilsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Ee, hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Yeni videolarımda görüşürüz.